Çözdüğünüz zaman zaten ya be sesleri be, o neydi be? Girebiliyorsunuz ya. O da güzel. Sonra böyle bir de yan yan girebiliyorsunuz. İsterseniz. İster düz, ister yan yan bab. Buradan bir el freni yaparız. Şuradan şuraya, buradan şuraya. Sonra buradan da buraya. <laughs> Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoda beraberiz. Bugün sizlerle birlikte Assetto Corsa'dayız dostlar. Assetto Corsa'da efsane bir araç var altımızda. E93 CABRİO var dostlar. NGG yine yapmış. Yiğit abiye, Erhan'a hepsine buradan selam yolluyorum videonun başındayken. Uzun bir zamandır yoktum. Bugün ortalığı alev alacak. Yakacağız. Bu arabayla harbiden yakacağız. Arabayı kullandım. NGG'nin serverındayım burada bu arada direkt. NGG'nin kendi herkes açık serverlarındayım şu anda. Yoğun trafikli. Burada yakacağız. Ama başlamadan önce arabanın birkaç özelliğini göstereyim size. Öyle başlayalım istiyorum. Şimdi NGG'de biliyorsunuz zaten bu alt tuşlarıyla yapıyorduk. Alt 7 tuşumuz gördüğünüz gibi angel'larımız. Alt 8 tuşumuz sislerimiz. Ve alt 9'da Amerikan Park atamışlar. Onun dışında yine gördüğünüz gibi camlarımız iniyor. Bu 4 Numlock'taki 4 tuş oluyor. Alt 4. Alt 5 ile tavanımız geliyor gördüğünüz gibi. Ve jant değişikliği seçeneğimiz var. Ben bunları kullanacağım. Ve tavan açık gideceğim. Camlar da bu şekilde kapalı olacak. Kabrio araba böyle kullanılır baba. Yani onu söyleyelim, evet. Şöyle F1 kamerasına geçelim. Bir kişi daha var gördüğünüz gibi ama biz bugün tekim. Videoyu ses bir tık fazla. Sesi bir tık kısayım, beni bastırmasın. Böyle güzel olacağını düşünüyorum sesin açıkçası. Şimdi özlemişim. Harbiden özlemişiz. Bir tane Real videosu yapıyordum. Ondan sonra böyle bir dertlendim. Böyle eski videoları falan izledim. Sonra dedim ki ben kanala bir video çekeyim. Zaten hani şu anda kanala böyle bir tık dönelim. Ne zaman hani video çekmek istersem kanala o zaman video çekiyorum zaten şu an. İşte o videoyu yaparken de böyle bir dedim ki ulan video atalım. Harbiden video atayım dedim. Ve şu an bu videoyu çekiyorum yani. Bu videonun çekilme süreci tamamen böyle başladı. Bir tık gördüğünüz gibi gece olduğu için karanlık ama sıkıntı yok. Güzel gözüküyor diye düşünüyorum sizin için. Dert değil. Sıkacağız bugün ya. Tek başımızdayız ama tek tabanca bir biçimde sıkacağız otobanda inşallah. Sese bak, sese, sese. Bu araba biliyorsunuz caddelerin şeyi yani harbiden. Caddelerin vazgeçilmezi. E93 CABRİO. E92 de öyle kupesi. Ama bu yani böyle duruşu falan, bir de bunun kombinasyonu yani inanılmaz. İçeriden de gösterelim. Hani harbiden bakar mısın? Kombinasyon efsane. Bugün dışarıdan kullanacağım. Çünkü araba çok güzel gözüküyor. O yüzden hadi bakalım hakkını verelim.
İşte videoya başlamadan önce değil de böyle bir bundan böyle bir saat önce falan arabayla bayağı bir oynadım. Ve hani araba harbiden çok güzel. Datası falan 10 numara olmuş. Yani makas atmak için birebir ideal bir datası var arabanın hani. Çok iyi yapmışlar datayı. Tam böyle makaslık. Yanlayarak girersin, düz girersin. Her türlü makasa elverişli bir makine. Şöyle örnek bir ağda olduğu gibi. Harbiden çok sağlam yani, böyle götü başı ayrı oynuyor. İsterseniz. İsterseniz götü başı tutabiliyorsunuz. Böyle arabaları seviyoruz ya böyle. Yani bir debriyajla arabayı direkt bozabiliyorsunuz. Bir debriyaj, bir fren. Araba altınızda hemen. Ne isterseniz onu yapıyor. Sesi zaten 10 numara. Bu sesi yaptırdılar mı, yaptılar mı hiç bilmiyorum Yiğit abiler ama harbiden 10 numara 5 yıldız yani. Öyle söyleyeyim size. Şu aradan şöyle bir sığışalım biz ya. Ha? Yavrum benim, al sana 4 be. Araba harbiden hakkı verilesi olmuş. Ellerinize sağlık. Biz de elimizden geldiğince hakkını vereceğiz ama ufak bir patladık. Ufak bir patladık. Dur bakalım. Erhan'la konuştum bir de. Erhan bir tane Golf vardı biliyorsunuz NGG'nin. Ona bir edit patlatmış Erhan. Golf GTI falan yapmış. Konuştum. Paylaşmadan önce atacağını söyledi. Erhanlarla onu çekeceğiz. Direkt Erhanlarla çekeceğiz. Eğer Erhan da müsait olursa. Güzel bir video yapacağız orada. Golf'e. Haberiniz olsun. Bu ufak bir drop yedik. Gördüğünüz gibi makine hem kayıyor. Yani isterseniz kayıyor. İsterseniz kaymıyor falan. O yönden çok iyi. Benim çok hoşuma gitti. Yani kontrol hani kontrol edebiliyorsunuz direkt. O şekilde ayarlamışlar datasını. İstediğin zaman kaydır, istediğin zaman düz gir diye. Bildiğin o data var yani arabada. Kontrolden çıkarması çok zor arabayı. Kontrolün dışına çıkması yani. Oyun kasmadığı sürece kontrolden çıkmaz bu şekilde. Oyun tabii şu an böyle grafik modları falan filan var. Caner Arda falan bana bir şeyler attı. Onlar da kurulu bende. Ara sıra böyle bir drop giriyor. Size çok yansımıyordur inşallah. Vallahi video çekmeyi özlemişim. Abone olmayı unutmayın dostlar ya. Vallahi. Hani ne kadar böyle sık video atmasak da abone olmayı unutmayın.
Gördüğünüz gibi tam böyle çıldırmalık yani makine. Ve freni o kadar iyi ki arabanın, hani şey anlamında. Arabayı kontrol etmek için hani fren birebir bak. Frenin ayarı çok iyi yapmışlar frenin. Datadaki fren ayarı inanılmaz iyi hani. Frenle böyle arabayı her yere sokabilirsiniz. İstediğiniz her yere. Hiç fark etmez yani. Frenine bayıldım arabanın. El freni zaten güzel. Ona hiçbir şey demiyorum. Bu frenleyecek. Yoğun trafikte girdim bilerek. Zaten tek olacağım diye. Açıkçası dedim bari yoğun trafikte gireyim. Of of. Yoğun trafikte gireyim. Amcaoğlu ufak bir şey oldu ama sıkıntı oldu sana. Sal bizini bir. Ha tamam. Dedim bari yoğun trafikte gireyim. Orada biraz tek başımıza takılalım dedim. Biz öyle Caner'lerle arada girip oynuyoruz da. Artık tabii eskisi kadar oynamıyoruz. Ama yine paslanmadık diye düşünüyorum. Siz de yorumlarınızı yazarsanız. Böyle droplar giriyor ara sıra. Eskiden tabii çok fena oynuyorduk ya. Dedim ya bu biraz şeyli bir, efkarlı bir şey videosu hani. Assetto videosu şu an. Efkarlı bir makas videosu aslında. Çünkü dediğim gibi biraz eskileri hatırladım. O şeyi yapınca videoyu Reels'e. Onu da izleyebilirsiniz bu arada. Piyasalojiye gidip. Haberiniz olsun. Çok iyi ya. Şu baksana yaladık orayı yani. El frenin ayarı çok iyi olduğu için istediğiniz yere sokabiliyorsunuz arabayı. 10 numara valla. Şu frene basma be hocam. Eğer öyle frene basarsan biz de önünden böyle geçeriz kardeşim. Böyle dörde çakarız arabayı. Böyle bir debriyaj vururuz. Şuradan bir el freni yaparız. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Sonra buradan da buraya. <laughs> Hop bir 3. Muazzam. Bu sıcaklarda tabii soğuk bir şeyler içmeden olmuyor. Harbiden çok sıcak. Bayağı sıcak. Böyle düz de girebiliyorsunuz ya. O da güzel. Sonra böyle bir de yan yan girebiliyorsunuz. İsterseniz. İster düz, ister yan yan baba. Hop buradan bir 4. Arabanın kontrolüne hasta oldum hani. Oradan girmezdim. Hiç zorlamadım o yüzden. Bak işte şöyle bir ara sıra böyle bir drop giriyor dostlar. Dediğim gibi çok fazla grafik modu var bende şu an. Onlardan kaynaklı oluyor biraz.
Bir de bu NGG'nin serverlarda biliyorsunuz çok fazla araba var. Hepsi de kaliteli yani. Ondan dolayı da zorluyor bilgisayarı. Kayıt da açık üstüne. Ara sıra böyle ufak droplar giriyorsa dediğim gibi kusura bakmayın. Ufak bir dokunduk ya. Orada bir nazarlık oldu. El frenini böyle çekesim geliyor sürekli, efsane ya. Mesela böyle dümdüz. Hani mesela normal böyle yanlamadan girmek isterseniz de girebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi her şeye yatkın araba. Bu lastikler çok iyi. Default var şunun üstünde. İşte böyle drop girince keyfimiz kaçıyor. Ara gazlı falan filan. Sesi çok iyi. Sesi inanılmaz iyi dostlar makinenin. Harbiden hani sesi fazla iyi. Yapma. Çok kararsızlar ya bazen. Bir de şeyi unutmuşum biraz. Trafiğin mantığını unutmuşum hani. Trafiğin belli bir mantığı var çünkü oyun olduğu için dostlar bu. Trafik belli mantıkta işliyor. O mantığı çözdüğünüz zaman zaten ya be sesleri be, o neydi be? Es seni be. Es seni be oğlum. Ufak bir dokunduk orada ama bir şey olmaz. Yani trafiğin mantığını çözdüğünüz zaman çok da iyi gidiyorsunuz o zaman. Ben onu biraz unutmuşum şu an. Belli bir süredir oynamadığım için. <clears throat> Caner falan direksiyonu da sattı zaten. Yani biz şu an dediğim gibi o kadar çok oynamıyoruz. <clears throat> Ama fena bir sıcak var ya. Harbiden. Çok sıcak oldu şu an. Oynadıkça oynadıkça sıcaklık seviyesi artıyormuş gibi hissediyorum. Öyle yani harbiden. Sağlam. Oradan biz de geçeriz. Bak sürte sürte de olsa. Şu aralardan geçer miyiz? Geçeriz. Abi araba datasını çok sevdim ben be. Harbiden hani. Adamlar yapmış. Be fena ya. Ulan oradaki kamyonu görmedim. Şu kamyon bizim işi bozdu. Of of of. Kasma. Tamam.
Direksiyon bile terledi şu an. Fan açtı. Size sesi geliyor bilmiyorum. Harbiden direksiyon bile terledi ve fan açtı yani. Ne kadar geliyor sesi bilmiyorum da size. Ama terlenmeyecek gibi gidiyoruz ki ya. Ne diyorsunuz? Bir yorum çakın ya. Düşüncelerinizi. Zaten şu an biz artık has takipçileriz diyor. Onu da çok iyi biliyorum yani. Çok uzun bir zaman geçti ve hani harbiden aktif video atmıyorum. Ben de farkındayım. Has takipçilerimiz hala bizimle. Sağ olun, var olun. Biz de sizin için şöyle bir şov yapmaz mıyız da işte bir ufak droplar girdim mi iş sıkıntıya bağlıyor. Of, bu ufak olmadı tabii. Şurada hazır durmuşken ufak bir cadde çıkışı yapalım ya. Böyle burnoutlu bir cadde çıkışı yakışır yani ha. Eh be, esiri be. Araba böyle tam böyle bir cadde ya. Harbiden caddeden böyle çıkmışız otobana makaslamaya yani, tamam. Şuna bak be. Güzel güzel güzel. Muazzam bir gece gazlaması oldu diye düşünüyorum. Vallahi hani efsane eğlendim ben de. Evet dostlar, ben böyle bu şekilde devam edeceğim. Ufaktan videoyu burada bitiriyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle bir kesiciyle videomuzu şenlendirelim ve ufaktan videonun sonuna doğru gelelim dostlar. Umarım dediğim gibi video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere.